Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde Merkez Camii'nin seslendirmesini yeniliyoruz. Gördüğünüz üzere horn hoparlörler ayakları kırılmış. İç ünitlerin içine su ve kuş pislikleri dolmuş. Ünitler bozulduğu için hepsini sıfır komple yenisini taktık. dört adet Sami yetmiş beş watt on altı ohm horn hoparlörü montajını yapacağız. Montaj bitimi sonrasında test amaçlı tekrardan video ilave. Hoparlörlerimizi taktık. Sıkılamasını yaptık. Sallıyorum. Açıları verildi. Kablolar delikten geçirildi. Bu birincisiydi. Bu ikincisi. Şöyle şuradan göstereyim. İkişer tane vidaları da atıldı. Şimdi burada çelik dübel iyi tutmuş. Anahtarla asıldım. Ondan dolayı sallıyorum. Bakın şöyle. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde bunun da. Çelik dübellerini sıktım anahtarla. Sallıyorum. Hiçbir sıkıntı yok.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا.